Diyarbakır'ı bir günlüğüne yönetmiş olsanız yapacağınız ilk iş ne olurdu? İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Şehir dışındakiler diyor ki ya biz Diyarbakırları sevmiyoruz. Biz Diyarbakırları nefret ediyoruz. Bir buraya geliyorlar. Ya oğlum daha düne kadar buradaydın. Düne kadar burada geziydin. Şimdi ne oldu Diyarbakır'ı sevmiyorsan? Bu Diyarbakır'ın ciğerini ye, adam ol. İPAŞ dilencileri toplamasını istiyoruz. Bir, evet. Bir ikincisi de bu yolları yapılmasını istiyoruz. Ya bu nedir Allah için? İstanbul'da bu böyle bir yol yok ya. Nereye gitsek ayağımızı taşa vuruyoruz ancak yere düşüp kalkıyoruz.
Yolları.
Yolları yapılsın yani.
Kürtçe tabelalar asaldım. Artı Kürt kursları açardım dilimize önem vermek için. Bir de İngilizce tabelalar asardım. Turistler gelsin diye öğrensinler çünkü bu toprak binlerce yıl olduğu için dilimizi, ırkımızı öğrenmeleri için herkesin kültürüne göre saygı göstererek tabelalarını asardık.
Önce yolları yapardım.
Yolları.
Evet. Karayolları.
Karayolu.
Çünkü her yer çukur. Bir de biraz daha kültüre önem veririm. Eski tarihe önem veririm. Bu kadar yani.
Metro.
Metro yapardım en basit.
Siz?
Ben ne yaparım? Ne yaparım aşkım?
Bilmiyorum.
Siz de ona yakın bir şey, tramvay falan.
<laughs> Aynen, tramvay olur.
Projeler var da bakalım inşallah ne zaman yürürlüğe girer.
Tamam, o zaman ikinizi birden başkan yapıyoruz bir günlüğüne. <laughs> Metro ve tramvay Diyarbakır'a hayırlı olsun.
İnşallah, inşallah.
Vallahi abi dilencileri toplardı.
Dilenciyi toplardı.
Abi.
Neden?
Vallahi öyle. Daha iyidir onlar.
Daha iyi.
Aynen.
Onları istemiyorsunuz. Toplamak istiyorsunuz.
Aynen.
Peki, teşekkürler.
Şimdi şöyle, bilmeyenler için söyleyeyim. Yemek üzerine bir programımız var. Yemek bizden diye. Benim en çok yakındığım konu şu. Diyarbakır'ın bilinmeyen çok yemekleri var. Sadece ciğer kebabından ibaret değil. Bir günde olmuş olsaydı daha önce gizlenmiş, yeryüzüne çıkmamış bütün yemekleri böyle bir gün herkes tattırmak isterdim. Unutulmuş bütün yemekleri insanlar bilsinler diye ve herkesi Diyarbakır'a bu yemekleri tatması için de davet ederdim.
Diyarbakır'a ne yapardık? Biraz daha tarihi yerlere biraz daha önem verirdim. Hani açıkçası hani bu güzel şehirlerimiz var. Hani o kadar güzel topraklarımız var. Biraz daha özen gösterdim tarihi yerleri için. Yani çok güzel bir şehir Diyarbakır.
Tarihi yapılara önem verirdiniz diyorsunuz.
Aynen. Tarihi yapılara önem verirdim.
Diyarbakır'a gerek yok. Eksiği yok Diyarbakır'ın, evet.
Teşekkürler. Diyarbakır.
Diyarbakır'a yeni geldik. Daha öyle eksik bir şey görmedik. Her şey çok güzel. İnsanlar çok...
Diyarbakır'ın bir eksiği yok.
Şimdiye kadar hiçbir şey görmedim. Yani gayet sonuç çok güzel. Aşağı şey 10 gözlük köprü orası çok güzel. İnsanlar çok samimi, o çok hoşuma gitti.
Nereden geldiniz?
Kayseri'den geldik.
Hoş geldiniz.
Sadece gezerim. Ne yapacağım? Bir günde gezmekten başka ne?
Normalde gezemiyor musun?
Yok, gezemiyorum. Çalışan esnafım.
Bir günü kendine onunla izin vermek istiyorsun.
Evet, kendime izin veririm.
Ne kardeş?